Nita Parti manya.
Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün Erdem'le bir şeyler yapmayı deniyoruz. Bakın ben Sandy aldım. Erdem de Surge alacak büyük ihtimal ya da efsane de alabilir, belli değil. Bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız ya. Elimizden geldiğince. Sandy'ye güveniyorum. Daha yeni başka bir video izlerseniz Spike Crow denedik.
Sorun yok.
Olmuyor. Bence oynamayın. Biz oynayamadık. Bugün Sandy alalım dedik.
Ya da harita kötü.
Harita da kötü. Her türlü komboyu deniyoruz. Leon'la hesap yok elimde.
Sen değil çok güzel.
Aynen. Sandy olabilir ya.
Leon kimse de yok herhalde.
Halil'de var.
Onun hesabı al.
Verir mi ki? Ona derim. Hallederiz. Ben de her efsaneviyle oynamışlığım var ya. Hiçbiri iyi değil. Bak -6 yiyoruz yani, anlatmaya gerek yok.
Dur dur yaşarım ben. Sağdan soldan mermi yiyor.
Erdem. Aferin oğlum, ölmedin. Sen gel, sen gel.
Tamam öldürürsün sen onu.
Bak spam süren var. Nereye gidiyorsun?
Güzel kaçtı.
Neyse adam 7 level. Kodumun yamultur valla.
<laughs>
Hocam. Hocam 40 yılda bir Erdem'le video. Aha adam ölmüş la.
Nasıl öldü o?
Ne bileyim oğlum, üzümü niye bana sor.
Dur ben de bunu öldürürüm. Bu da bende. Lan ölüyorum.
Beleş 4. Gale. <laughs>
Sen öldürürsün.
Hortumu attım. Beni arıyorlar. Hain dostluklar.
Kill çok iyi.
Gale gale. Bakın Sandy ile Crow bir tık daha iyi gibi.
Nerenin kalesi?
Spike kötü ya.
Şöyle denek bir de.
Bir de Surge'de deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Senin Surge'de yıldız gücün var mı? Yok ki.
Yıldız gücüyle efsane oluyor da işte şey çıkmıyor ki güç puanı.
Bir tane çocuk bana Instagram'dan yazmış bugün. Abi Brawl Pass al diye.
Kendini anlamıyorum.
Kardeşim dedim, sen bana alır mısın dedim. Ben dedi pas yok dedim.
Alacak mı, ne yapacak?
Bilmiyorum ne yaptıysa. Kayıplara karıştı. O saatten sonra ulaşamadım.
Ben de işte sana yetişmek için uğraşıyorum.
Ne ya, ben de işte pas alıp bir Surge'ü alayım.
Ne zaman almayı düşünüyorsun?
Bu aralar elimde çok video olduğu için Ömer aldırtmıyor.
Pas aldın mı şu an?
Daha çekiliş sonucu açıkladık. Yarın başka çekiliş var. Ömer'e karakter çıkarıyorum. 5 mi baş mı serisine başlayacağız. Yeni seri istiyorlar benden. Sen sorma.
Sen videoda çıkarttığın için oluyor onlar. <clears throat> Ölüyorum bu arada.
Geçtim önüne. 5000 canım var oğlum. Neyse. Git la.
Erdem'i bekliyoruz hocam. Hocam adam füze yağdırıyor ortaya. Böyle adaletiz. Adalet mi lan bu?
İşi şey. Aha öldürsün onu.
Adam mısınız lan? Adam mısın lan, ağzına kırdım.
Ben de şuna dalıyorum.
Gel sen gel, attım hortumu, dal oğlum. İşte bu be. Hortumcusunuz. Sandy iyi ya.
Search'te doluyor. Spike alayım bir de.
Bugün sizlere combo deniyoruz. Ben Ömer'e çok yazıyorsunuz abi cosplayer oyna diye. Ömer otomatik sıktığı için pek oynayamaz. Ama Ömer de işte 13.000 yapacağız Ömer'i de.
Bir de çok zor.
Mortis de çıktı. Şu an video izlediğiniz tarihe göre söylüyorum. Hem Nani Gold alırız. <laughs>
<laughs>
Kaç.
Yürürken öldüm ya.
Bunun menzili biraz uzun olsa var ya. Ne oldu lan, yetişemiyorsun. Ananız.
Aha.
Adamlar üstüme üstüme uçuyor. Hocam, hocam offside.
Spike çok kötü ya.
Spike almayın ki gençler. Bakın size Spike çıkarsa gidin şeyle oynayın. Git alın şu karganı marganı ya.
Garı adamdır. İkinci aksesuarım birinci aksesuarım.
Kalkan al.
Birinci aksesuar.
İkinci aksesuar bir işe yaramıyor ya. Adam yavaş kaç saniye, hızlı kaç saniye.
Daha güzel yani. Bir can daha fazla oluyor yani.
Evet. Sam Strong. <laughs> Ses çok güzel sanıyorum.
Emojisinde bile uyuyor.
Yiyen güzel. Sesini biraz açayım ya. Siz duyun. Ben şimdi sesi çok açınca ayarlanmıyor kardeşlerim. Erdem'in sesi falan gelmiyor. Discord'da 2 saat boyunca sadece bir video çıktı. Onda da sesi ayarlayamamışım. Bana sövmeyin. Vur vur vur.
Daha iyi ikili oldu. Ayarlayacağım onları.
Düşene bir tekme de bizden oğlum. Vur onları.
Gel la buraya.
Puya.
Arkadaş doğdu.
<laughs> Leon'muş. Leon da güzel ya. Elinden gelince. Bir el daha atalım bakalım ne yapacağız.
Gargadan iyi Leon.
Bence karga en iyisi.
Gargayı da Leon gizleniyor, kullanılıyor falan.
Sen de üstüne uçabilirsin.
Bunun mesela üstüne uçma özelliği var da kalkan olmadan bir işe yaramıyor. İlla geliştirmen gerek.
Bin arabes.
Yani çöktü kaçıyor.
Ben de Mr. P'yi şişledim. Abi şu iki enerjiyi alalım.
Tamam ben de şunları çök.
Aynen sen onlara çök. Geberme ama.
Leon sinsiliğine bak. Ha, AFK'ymış.
Gel burada hortumun içinde adam şiş.
Leon bize.
Mortis. Ananı Mortis.
Ya sabahtan beri çöküyorsun ya, gelsen buraya.
Hırsız.
Mr. P'yi alırsın.
Mr. P alırım da kankisine bak. Kostümlü mostümlü. Adama bak la. Sen buraya geleceksin oğlum. Orta bizde. Siz mecbur geleceğiniz. El Primo uçarak giriyor ortaya.
8 yüklü karga var.
Kaç. Ben öldüm oğlum. Beni sağlı sollu araya alıyorlar.
Adamlar bizden çökü çökü 8 tane yapmış ya.
Mortis. Çantada yiyorum. Çok güzel oldu. Aha hortum.
Tamam yaşıyoruz.
Üstten bildirim geliyor ya. Abi tamam, çekiliş size çıkmadı anlıyorum. Gel sen gel.
Öldür.
Junior'lar bir gidin ha. Ananı 13 level karga üst oğlum üstüme.
Tamam.
Adam 5000 vurdu. İyi, ikinci ay aldık. Bence kanunu yorma.
Alayım mı onu?
<laughs> İyi oynadın ama.
3900'e kadar düşürdük. Kârdayız.
Aynen beyler bakın. Sandy ile Crow'unuz varsa güzel gidiyor. Spike pek oynayamıyor. Yani biz oynayamıyoruz olabilir. Ama Leon'unuz varsa kesin Leon oynayın diyoruz. Bakın. Leon mükemmel. Ama karga daha iyi. Tamam bir el daha atak hadi. Search'te oyna.
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum. Ne çıkarsa.
2 hafta yatarsın artık bunu.
Ne çıkarsa vaktine. Ben Kadir'le PUBG çekmiştim bir ay önce. Onu atacağım hala. Bir ay olmadı da bir hafta olmuştur. Şimdi yalan söylemeyek.
Bir kere de daha çekmiştik. Ulan atamamıştın ya. Telefonla diye.
Öldü bitti gitti o video. Hocam öldüm öldüm.
Yenisini de çekeriz.
Hocam öldüm la bir salla. İki PM araya aldı oğlum beni. Sana kaldık. Tamam -6 tamam.
Tamam bana saldıramıyorlar diyeceğim.
<laughs> Dört bir taraftan kuşatılan Osmanlı böyle çöktü.
Niye olsa biliyor musunuz Osmanlı gibi çekti.
Chat valla Surge oynamayın. Gidin Sandy ile Leon alın ya da Crow da alabilirsiniz. Bunlar güzel ikili. Neyse kardeşlerim hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.